Yani Nagihan Akarsel aslında kadın aydınlanmasında öncülük yapan bir yazar, araştırmacıydı. Kendisini Jineoloji dergisindeki yazılarından, gazetedeki yazılarından biliyoruz. Ömrü boyunca aslında kadınların o kölelik sürecinden kurtulma, özgürlük inşasının gerçekleşmesi boyutuyla hem eylemsel, hem düşünsel, hem de pratikte büyük mücadeleler verdiğini de biliyoruz. Nagihan'a dönük gerçekleştirilen bu suikast aslında özgür kadın kimliğine dönük olan korkunun bir göstergesidir. Bunu böyle algılamak lazım. Yani erkek egemen sistem düşünen, yazan, araştıran ama sorgulayan ve bu sorgulamasını da düşünceye döken ve bunu eyleme, pratiğe kavuşturan bu ideolojiden korkuyor. Dolayısıyla Nagihan'ın katledilmesiyle direnen kadınların katledilmesi arasındaki bağı birbirinden ayırmamak gerekiyor. Sistemin neden Nagihan'dan korktuğunu bilmek gerekiyor. Çünkü dediğimiz gibi kendi aklını, sezgisini, duygusunu açığa çıkaran, bunu örgütleyen kadınlar aslında tam da iktidarın korku temellerini oluşturmaktadır. İktidar bunu bildiği için özellikle erkek egemenlikli ulus devletlerin kendisi bu özgürleşme yolunda hakikat arayışının peşine düşen kadınların açığa çıktığı, örgütlendiği, mücadelesini yükselttiği, hatta dünya genelinde o enternasyonel bir boyuta kazandığı durumda bu mücadelenin büyüyeceği ve kendi iktidarlarının da aslında sonunun geldiğini de biliyorlar. Biz bu yüzden diyoruz 21. yüzyıl kadın yüzyılıdır. Nagihan yazılarında bunu ısrarla söylüyordu. Yani ne zaman ki biz katledilmenin, tecavüze uğramanın, aşağılanmanın, itibarsızlaştırmanın gerekçelerini tarihsel olarak açığa çıkarırsak ve ayrıca biz kimiz sorusunun cevabını doğru temelde, felsefik temelde verdiğimizde geriye örgütlenmek ve mücadele etmek kalıyor. Nagihan'ın yaşam tarzı, yaşam felsefesi de buydu. Yani yazıyordu, çiziyordu ama bununla birlikte düşüncelerini örgütlüyordu. İşte sistem bir yanıyla erkeğe, aileye, babaya karşı çıkan, itiraz eden kadından korkuyor ve bir yanıyla da düşünen, sorgulayan, okuyan kadından da korkuyor. Bu korkunun ecele faydası yok. En sonu bu iktidarlar yıkılacak ve inanıyoruz ki Nagihan'ın sesiyle, Nagihan'ın ruhuyla, Nagihan'ın direnişiyle gerçekleşen o süreç jineoloji çalışmalarına da çok büyük etki yarattı. Çünkü jineoloji aslında kadınların tarihsel olarak açığa çıkardığı o değerlerini yeniden güncellemenin, kadının aklını, sezgisini, duygularını, bilgisini sahiplenmenin ve toplumsal sorunların kökenlerine inerken kadın eksenli bir çözüm arayışıyla hareket etmenin ideolojisini taşıyordu. Dolayısıyla hani jineolojide gerçekleşen bu sosyal bilim yaklaşımı inanıyoruz ki toplumsal sorunların çözümünde de bir yöntem olarak karşılığını bulacaktır.
O yüzden bu katliamın kendisi başta Kürt Kadın Hareketi'nin değerlerine, başarılarına dönük bir saldırıdır. Ama bununla birlikte evrenselleşen kadın mücadelesine dönük de bir korku mesajı vermektir. Korkulmuyor. Yani daha geçen hafta TJA'nın konferansı yapıldı. 2000'e yakın kadın katıldı. Hem dünyadan kadınlar hem Türkiye'li feministler katıldı ve orada birlik, beraberlik, mücadele mesajları da verildi. Dolayısıyla hani öldürmekle bu bitmiyor. Tam da aksine öldürdükçe bizler öfkeleniyoruz ve öfkemizi örgütleyeceğiz, bilgimizi örgütleyeceğiz, deneyimlerimizi örgütleyeceğiz, umudumuzu örgütleyeceğiz. Bunun başka yolu yok yani binlerce yıldır, 9000 yıla yakındır eğer kölece yaşıyorsak, yaşamaya zorlanıyorsak bundan sonraki süreçte biz bu köleliği reddediyoruz. Bir, itaat eden, sorgulamayan kadın istiyorlar. Yani başını örtsün, kendi düşüncelerini örtsün. Bu çok önemli bir konu. Kendi fikirlerini örtsün. Dolayısıyla Jina Amini'nin bir saç teli göründü. Saçının açılmasını istemiyorlardı. Nagihan'ın da beynine sokmak istedikleri kafesi kabul etmedi Nagihan. Ve bu kilitlemek istedikleri kafesi kırdı. Dolayısıyla özgür düşünüyor, özgür sorguluyor, özgür düşüncelerini ifade ediyordu. Bu aslında Nagihan'ın bir birey olarak değil, bu aslında yıllardır açığa çıkmış deneyimin kendisidir. Ne yapmak gerekiyor bu saldırılar karşısında? Öz savunmayı gerçekleştirmek gerekiyor. Bu öz savunma başta kendi bilgimizi bir örgütlememiz, kendimizi bir açığa çıkarıp ne istediğimizi, nasıl yaşamak istediğimizi açığa çıkarmamız gerekiyor. Bununla birlikte örgütlenmeyi, yani en yanımızdaki kadınlarla birlikte örgütlenmeyi, ailemizle, komşularımızla, dünya ve bununla birlikte Dünya Kadın Konfederasyonu şeklinde örgütlenerek aslında bu saldırılara karşı büyük cevap olabileceğimizi düşünüyoruz.